Volibear'ın ırkı İngilizce'de Ursine diye geçmekte. Türkçe karşılığı ise ayı gibi ayıyı andıran şeklinde. Tam bir kelime karşılığı olmadığı için Volibear'ın halkından hikayede Ursin diye bahsedeceğiz. Vaktiyle savaşlarda gösterdikleri efsanevi başarıyla tarihe geçmiş olsalar da Ursinler bir süredir tüm dünyadan uzakta barış içinde yaşıyordu. Savaşçıları uzun süredir devam eden inzivayı sürdürmek, diğer halkların önemsiz anlaşmazlıklarından ve çatışmalarından kaçınmak isteyen 3 lider yönetiyordu. Volibear bu üçlünün şamanı olarak görev almaktaydı. İçgörüsüyle tanınan ve saygı duyulan bir bilgeydi. Ursinler daha önce hiç böyle bir barış ve huzur dönemi yaşamamıştı. Ama Volibear'ın içinde dehşet filizleniyordu. Refah kabileyi zayıflatıyor ve yumuşatıyordu. Birçokları kutsal savaş sanatını çoktan unutmuştu bile. Volibear ruhlarındaki ateşin yakında söneceğini hissediyordu. Kaygılarını üç lidere açıkladığında dinlemeyi reddettiler ve haddini bilmesini söylediler. Bilgelik arayışında Volibear zorlu bir yolculuğa çıkarak fırtınanın asla eksik olmadığı Ursinlerin kutsal dağının zirvesine tırmanışa geçti. Fırtınanın merkezinin kehanetler verdiğine inanılırdı ve efsaneler yıldırımın kabilenin bir sonraki şefini işaretleyeceğini anlatırdı. Volibear zirveye tırmanışı sırasında doğaüstü bir yıldırımla çarpıldı. Şaman uyandığında Freljord'un karanlığa gömülüp yok olduğu korkunç bir görü aldı. Volibear hazırlıksız ve boş vermiş Ursin kuvvetlerinin buzdan yapılma yaratıklar tarafından katledilişine tanık oldu. O an ırkının savaşa hazırlanmazsa yok olacağını anladı. Volibear gördüklerini anlatmak için yamaçtan apar topar aşağı indi. Ancak yolunu 3 Ursin, kabilenin 3 lideri tıkamıştı. Uzun süredir devam eden barışı sona erdireceğini bildikleri için Volibear'ın uyarılarına kulak vermediler ve sessiz kalacağına söz vereceğini ya da öleceğini söylediler. Son derece kararlı olan Volibear, Ursinlerin hayatta kalmasının vereceği mesaja bağlı olduğunu bilerek 3 lidere kıran kırana bir savaşa tutuştu. Korkunç bir çatışma yaşandı. Volibear tam yenileceği anda fırtınanın gücünü çağırdı. Saf yıldırımın gücünü bedeninde serbest bırakan Volibear, üçlüyü gürleyen bir darbe ile yere serdi. Sersemleyen ve hayret içinde kalan üçlü, Volibear'ın Ursin liderliğinin işareti olan kutsal fırtınanın gücüne sahip olduğunu anladı.
Kehanetlerin anlattığı işareti kabul eden 3 lider, Volibear'ı Ursinlerin lideri ilan etti. Volibear'in yönetimde etkisi hızlı ve kesin olarak hissedildi. Kabilenin umursamazlığı dağıldı, savaşçı gelenekleri diriltildi ve gelmekte olan kötülüğe karşı mücadele edecek bir başka savaşçı olan Sejuani ile ittifak kuruldu. Zaman içinde kabile yeniden güçlendi, vahşileşti ve efsanelerin anlattığı korkunç savaşçılar haline tekrar gelindi. Şimdi Volibear ve Ursinler donmuş ufuktan yavaşça yaklaşan o karanlık günü hazır bir şekilde bekliyorlar.